Berat gecemiz mübarek olsun. Berat gecesi kurtuluş gecesidir. Berat gecesi tövbe af gecesidir. Berat gecesi iki sınıf insandan birinin affedildiği, diğerinin ise affedilmediği gecedir. Şaban ayının on beşinci gecesi Hazreti Ayşe Peygamberimizin uygulamasını şöyle anlatıyor. Allah Resulü gece yanımdaydı. Kalktığımda onu görmedim. Merak ettim, aramaya başladım. Birden Allah Resulü başını secdeden kaldırdı. Ya Ayşe dedi, Allah Resulü'nün seni korkutmasından ürktün. Hayır ya Resulallah, seni görmeyince merak ettim dedim. Dedi ki ya Ayşe, bu gece Allahu Teala yeryüzü semasına tecelli eder ve Beni Kelb kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca kullarını affeder. Ben de Allah'a dua ettim. Bu gece Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yok mu benden af isteyen onu affedeyim? Yok mu benden rızık isteyen ona Rezzak ismimle rızık vereyim? Yok mu hasta olan Şafi ismimle ona şifa vereyim? Yok mu borcu olan onun borcunu ödemede ona kolaylık sağlayayım? Yok mu şu sıkıntısı olan, şu ihtiyacı olan, isteği olan onun duasına icabet edeyim, yerine getireyim diyor Rabbimiz. Ya Ayşe, bu geceyi ibadetle geçirmemiz, sabahın da oruçlu geçirin diye Allah Resulü Hazreti Ayşe'ye bu şekilde ifade ediyor. İşte berat, kurtuluş, el-sak, bir ismi de el-saktır. Belgeyi elde etme, Allah'tan af edilme. Ama şu sınıf insanlar affedilmezler. Allah'a ortak koşanlar, anne babasına karşı gelenler, içki ve zinada ısrar edenler, devam edenler, insanlara aşırı derece haset edenler, düşmanlık edenler, sürekli insanlarla tartışanlar, insanlara sıkıntı çektirenler, bunlar bu gecede dahi affedilmezler. Bunlar şöyle yaparsa affedilirler. Önce kalplerini temiz tutsunlar, günahlarından Allah'a tövbe etsinler, bir daha yapmayacağına dair Allah'a söz versinler. Eğer bundan sonra, tövbeden sonra Allah'a ibadet ederlerse, Allah'tan bağışlanma isterlerse, eski hal ve hareketlerine dönmez ise Rabbim inşallah bunları da affeder.